Herkese selamlar. Bugün biz Bart <laughs> Bugün biz Bart sekiz çekeceğiz. Hemen çekmeye başlayalım. Arkadaşlar yaz tatilinde artık bol bol video çekeceğim. Evet ama internet olmadığı için yükleyemeyeceğim hemen. Evimize gelince yükleriz. Zaten şu an evimdeyim. Yükleyebileceğim. O zaman e, çok uzatmadan başlayalım. Neredeydik hatırlamıyorum onu da. Bakabilir miyim hatırlamadığım için? Arkadaşlar ben video çekecektim ama kaldım olmadığı için çekemedim. Çekemedim. Kağıdım bitti. Üst katta mıydık? Değildik. Ha, buradaydık, buradaydık. Makyajımı çıkarttım. Of, seni çok özleyeceğim. Bir tane buluşmaya geleceğim bugün. Arkadaşlar ben diziden önce şunu çekmeye çek yapacaktım. Ee, şimdi şu hizmetçiyi değiştireceğim. Hizmetçiyi şu yapacağım. Bunu da o erkek arkadaşına yapacağım. Şu erkek arkadaşına. Şimdi onu birlikte mi yapalım? Evet, birlikte yapalım. Hmm, ya da videodan sonra mı yapsam? Videodan sonra yaparım işte. O bugün buluşacaktı, o yüzden şimdi yapalım. Bugün e, bir planım vardı, öyle yapacaktım. O yüzden şimdi yapalım onu. Ee, yo, <laughs> yanlış yere girdim. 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 Bu eve gi. Niye ben heceliyorum acaba? Şimdi, şimdi şu craft ben çok sevmiyorum, o yüzden bunu atalım. Just. Hmm. Bunu erkek arkadaş yapacağız. Üstü aynıymış zaten. İlk da. Da. Banyo yapıyordu işte. Bunun üstünü değiştirelim.
Arkadaşlar onun evini yapacaktık biz değil mi? Bir de. Evini neyle yapacağız bu arada? Hiç düşünmedim. Şu muydu ya? Böyle galiba. Şöyle yapalım. Sakalı yoktu onun. Küçük bir burnu olsun. Şimdi üst başım. Üstüne hangi şey giydirsek? Bu dursun ya. Zaten bu ona uygun ya. Evde bir de çiçek olsun. Bugün giderken onu almış falan. Ama çiçek yok mu? Yok burada. Şapka giydirelim. Şapka da. Gözlük olsun ya. Gözlük. Bakalım gözlük seçelim. Bu olsun gözlük olarak bu. Bu. Erkek arkadaşı da hazır. Şimdi arkadaşlar onun evine şöyle yapacağız. Onu evden atmışlar. Annesi ona kızmış. Evden atmış. Biz o köpek yerini silip o erkek arkadaşına evi mi yapsak? Aynen de öyle yapalım, çok iyi olur. Onu almış sonra evine. Baba olmuş. Çok iyi olmaz mı? Bence çok iyi olur. Ben bayılırım. Ama eşya da almak. Eşya da almamız gerek. O zaman eşyalara bakalım, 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 bakalım. Bütün eşyalarını zaten çantasına koymuş getirmiş diye düşünelim. Bak bunu eline verelim işte. Şu ele. Ha. Pijama falan alacağız ona. Bunu alalım bir tane ama.
Hmm. Bir de sevgilisinin resmi varmış. Şöyle düşünün içinde. Köpeği de varmış ya. Yok köpek olmasın ya da. Bir nereden üç tane var. Şu muzlu şey de olsun. Şapkası. Havalı havalı. Pijaması bulduk. Neyse şimdi bu aklımızda kalsın. Başka bir tane de bulursak falan diye. Ha bak bu olmaz ya. Ay, bu kız şeyi. Ha. La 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 la. Bu olur mu? Olur ya. Bu da şeyiymiş. Değil mi? Onun da şey. Bu da bir tane kazanmıştı kupa. Bu da olsun. Bu video çok uzun olmamalı bence. Zaten dizi çekme, çekmeyeceğim ya. Neyse küçücük bir diziyi çekelim. Yani altına dizi parçayı çekmeyeceğim. Yazmayacağım. Ona göre. Bunu alalım mesela. Bak bunu da alalım. Üstüne. Ya da onu bununla değiştirsek. Evet bunu al. Yerine. Galiba pijama yerine bunu alacağız çünkü pijama yok. Cüzdanı bu olsun. Ya da bir cüzdan bulup paraları içine mi koysak? Bak bu pijama da olur. Telefonu da bulacağız ona. Telefon pizzalı mı olsa yok. Düzgün bir. Ha, ben bir tane biliyorum. Nereden alacağımı biliyorum. Çünkü biliyorum. Çanta da bulacağız da. Çantası yok.
Şöyle eşya alalım buna. O da bir insan nasıl olsa. Onun da bir e, bir sürü eşyası olmalı gerek. Değil mi? Değil mi? Dur bir onlardan bir bunlardan değil miydi? Evet, buradaymış. Bizim çantanın birini değiştireceğiz, tamam mı? Hadi sen bir çanta bulalım mesela. Bunu almayalım. Şunu alalım. Gözlüğü alalım. Alalım. Şu şapkayı da alalım, kışın giyer. Bak şu da pijama olur. En son e, pijamayı seçeceğiz. Bu almayalım. Ya da alalım bunu. Çok iyi. Hala daha bir tane çanta bulamadık. Hmm, şimdi maça döndük. Şu futbolları da alalım. Sonra ona kart da, kart almaya da gideceğiz. Bak bu da güzelmiş. Hmm. Yok, gül daha severmiş. İnsanlar gül daha çok severmiş. Onu okudum. Ve dergiden. Arkadaşlar bu video kaç saniyelik bilmiyorum. Hmm, bak şuradan şu olabilir ya. Evet, bu olsun cüzdan. Tamamdır, bunu koyalım. Hala daha bir çanta bulamadık ya. Bir çanta bulacağız. İlla bulacağız yani. İlla. İlla ira. İlla ira. İlla. Çanta. Heh. Çanta bulduk sonunda. Bunu alsam mı alsam mı? O küçük kısa yakışır mı ya? Bakayım.
Bence yakışır, alayım. Hediye almış ona, tamam mı? Buluşacakmış, tamam mı? Ha, buluşacak ya. Küçük kızına hediye almış. İyi, güzel olur. Hı hı. Ay. Oh, bebeğe verelim. Tamam, eşyası bu kadar. Şimdi pijaması bu olsun yani. Şimdi kıyafetleri sadece buraya koyacağız. Belki hepsi sığabilir. Çok kalmayalım. Hı? Almıyoruz. Tamamdır. Bunu alacağız. Başka bir şey almayacağız. Ya of ya. Ya çekmeyecektik değil mi? O zaman o zaman başka bir videoda çekeyim onu. Bye. Bye.